Benim artık rutinim meyve karışımı. Meyve karışımı. Portakal. Güzel. Benim sen ha. Arkadaşlar iyi geceler. Şimdi dışarıdan geldik. Sahilde oturduk. Kızımın evine gittik. Geldik. Çarşaf sermedik. Çarşafı bugün ben ıslak havluyla sirkeli sildim valla. Ah. Kızımın evine gittik. Orada bir ne içtik ya? Maden suyu içtik, kahve içtik. Biraz oturduk, konuştuk falan. Ondan sonra bayağı oturduk ama. İşte öyle. Temiz çarşafta yatalım bugün. Bugün temiz çarşafta yatarım. Yatalım yatalım arkadaşlar. İyiymiş bu çarşaflar, sevdim. Hani üstünde tam böyle düzgün durması da böyle rahat bir yatım var. Terletmiyor falan, gerçekten güzel. İyice bu taraftan çektir de arası girsin. Yalnız bunun üstünde pike yok değil mi?
Aha.
Miray, çarşaflar kurudu mu? Pike lazım da. Pikeyi getirebilir misin ya? Şöyle bir fazlalık var.
İşte senin bu kabarık, benimki yapışık, niye öyle?
Hı?
Benimki yapışık değil.
Sen yastığı değiştirdin ya.
Nerede?
Kendi yastığını değiştirdin ya.
Nasıl?
Öbür benim yastığım olan yatağın altına koyduk.
Şunu.
Değiştirmişsin.
Şundan.
Ha?
Değil aşağı bu yumuşak, o altındaki öyle değil ki.
Aynısı. Aynı yastık aldık ya.
Allah Allah.
Değiştirmişsin. O işte. İyi idare eder.
Yapmışımdır bilmiyorum.
Üstüne örtü örteceğiz, yatacağız arkadaşlar. Üstüne örtümüzü örtelim, yatalım.
Yatmayacağız.
Yatalım, yatalım. Ne içelim?
Yatmam. Bir şey içmeyeceğim şimdi. Dur bir dakika ya.
Dışarıda içtik geldik.
O zaman ben şurada lavabo dolu da ben şurada yüzümü şey yapayım. İyi ki iki tane tuvalet var ha. Enes Evde bir tane var bazen. Yani kalabalık olsa sanki zor yetişeceğiz gibi. İki tuvalet alışmışız ya. Bizim öbür evde de öyleydi. İki tane tuvalet vardı. İyice alıştık biz iki tuvalete. Bir de bir tane tuvalet yetiyor yani sonuçta. Arkadaşlar yüzümü temizledim. Ee, maske hafta, ay, haftada kaç gün yapılıyor? Maskeyi buraya koymuşum da. Çocuklar falan geçiyorlardır. Akşama doğru dişlerimi fırçaladım. Akşama doğru duş aldım. Bu kadar olsun. Misvak'ın diş fırçası var. Misvak'ın diş fırçasını gördüm ben. Hepsi burada da mıydı? Bir şeyde, mağazada arkadaşlar. Onları alacaktım da sonra vaz, vazgeçtim gibi oldu. İyi dedim, bir ara alırım dedim. Öyle kaldı. Aslında misvak e, diş fırçası alsam var ya, o şeyleri temizliyor. Siyahları. Aralarını falan girip temizler. Diş etine falan çok faydalıymış bu. Ee, misvak. Böyle arkadaşlar. Güzel müzik açtı da. La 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 la. Çay mı yok kız bunun içinde? Abi. Varmış. İçinde su da yok galiba.
Başıma gözüme la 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 çayımı koydum. Balkonda içeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Üstümü başımı değiştireceğim. Yatacağım. Sabah erken kalkmamız lazım. Saat on ikiye geldi. Sahile gittik. Oturduk. Badem, fıstık, fındık yedik. Su içtik. Geldik. Sizi seviyoruz. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler arkadaşlar.